Bir gülüşün için senin gözlerine bakıyor kızım. Bunun anlamı nedir ha? O seni çok ama çok seviyor Arti.
Bak sen de çok iyi biliyorsun ki ben sadece ama sadece Yaş'ı seviyorum anne. Seni hiç anlamıyorum. Nasıl hala böyle düşünebiliyorsun?
Evet Arti, ben de... Ben de Yaş'tan bahsediyordum zaten. Sen ne anladın? Biliyorsun. Yaş o gün sana sürpriz yapmayı planladı. Hatta benden fotoğraf istedi. Peki sen... Sen benim kimden bahsettiğimi düşündün kızım? <laughs> Yaş o gün büyük bir hazırlık yapmıştı. Ama ben de çok büyük bir hata yaptım Arti. Senin çocukluk fotoğrafınla birlikte yanlışlıkla Praşant'la senin düğün fotoğrafınız da Yaş'a gitti kızım. Ama Praşant'ı hemen oraya gönderdim. İyice tembihledim. Dedim ki hemen gidip Yaş görmeden o fotoğrafı oradan almalısın. Ve Praşant da aynen o şekilde yaptı kızım. Biliyor musun Arti? Yaş zaten bana söylemişti. Bu akşam içimden geçenleri, her şeyi Arti'ye açıklayacağım demişti kızım. Bana onu çok sevdiğimi söyleyeceğim demişti. Ama biliyor musun? O gün yüzünde çok garip bir masumiyet ve huzursuzluk gördüm. Gerçekten çok mutlu oldum Arti. Hem de çok.
Beni nereye getirdiniz? Eve götürmenizi istemiştim.
Bayan Şoba buraya bırakmamı istedi.
Ben hiç, evlenmeyi hiç istemedim Praşant. Bunu kesinlikle istemedim. Senden başkasını, başka birini nasıl düşünebilirdim ki? Ve hiç istemesem de yeniden evlenmeyi kabul ettim. Nerede kimle olursan ol, mutluluğun için Tanrı'ya dua edeceğim. Çünkü seni canımdan bile çok sevmiştim.
Arti, beni beş dakika dinle. Ondan sonra hemen gidebilirsin. Arti!
Yaş, dün çok erken uyumuşsun.
Evet. Çok yorulmuştum. Uyumuşum.
Ben sana
Arti, bugün aramızdaki bütün düğümleri tamamen çözeceğim. Karşıdan bakınca aramızda her şey yolundaymış gibi. Ama ikimizin arasında bir şey var.
Ne var bizim aramızda?
İlk aşk. Şimdi annene söyle, baskı hissetmesin. Bundan sonra üzülmesin. Hiç canını sıkmasın. Çünkü o mutluysa ben de mutluyum. O nasıl isterse öyle olacak. Aşk herkesi test eder. Birine öfkelenir kızar, diğerine gülümser. Aşk dediğin böyledir. Birini incitmek istemez, diğeri ise can çekişir.
Şuna baksana Yaş. Bu kolyeyi tamir etmeye çalışıyorum. Ama bir türlü olmuyor.
Onunla uğraşmana gerek yok Arti. Bozulan şeyler düzelmez.
Ama o zaman o sürprizi Prashant değil, Yaş hazırladı. Bu yüzden evde öyle konuşuyordu. Ve ben, ben hiçbir şey anlayamadım.
Ne oldu Arti? Söylesene kızım. Hadi susma, konuş, ne oluyor? Arti söylesene, neler oluyor?
Anne, anne,
Ne?
Yaş her şeyi sonunda öğrendi.
Ne dedin?
Sen beni öylece bırakıp gittin. Ama yine de kalbimin bir köşesinde hala bir umut vardı. Geri dönmeni bekledim Prashant. Ama sen gelmedin. Elimde kınayla seni görmeye geldim. Hatırlıyorsun değil mi Prashant? Beni öyle görürsen, eğer gideceğimi anlarsan, başkasının olacağımı anlarsan, dedim ki belki, belki bana yeniden başlayalım dersin. Ama hayır, sen geri dönmedin.
Artık çok geç Prashant. Bundan sonra ben de sana kesinlikle geri dönmem. Yalvarırım beni anla Prashant. Benim hayatımdan gitmeni istiyorum. Bir daha asla geri dönme. Hiçbir zaman. Ben Yaş'ın Prashant olduğunu sandım. Ona her şeyi anlattım anne.
Bunu nasıl yaparsın Arti? Yıllardır bu gerçeği saklamaya alıştık ama sen kendin, kendin Yaş'a anlattın öyle mi? Sen ne yaptın?
Anne, şimdi gidip konuşmam gerek. Bir gün gerçeği öğrenecekti zaten. Ama bu şekilde öğrenmek onu çok üzmüş olmalı. Kalbi kırılmıştır. Hemen gidip konuşacağım.
Arti.
Hayır anne. Bugün beni durdurma lütfen.
Hayır Arti. Yalnız gitmeyeceksin, ben de seninle geleceğim. Yaş bu gerçeği ev halkına söylemişse sen onlarla tek başına nasıl yüzleşirsin? Onlara ne cevap vereceksin? Hem sen bu gerçeği kendi isteğinle saklamamıştın. Bu evlilik için, hatta bu evlilikle ilgili her şey için biz sana baskı yapmıştık. Oraya yalnız gitmeyeceksin kızım. Ben de seninle geleceğim. Hı?
Yaş bunu anlatacak olsaydı şimdiye kadar çoktan anlatırdı. Kimseye hiçbir şey söylemedi anne. Ben ona ihanet ettim. Geçmişimle ilgili çok büyük bir gerçeği ondan gizlemeye kalktım. Ben, ben oraya gidip onunla konuşmak istiyorum. Ondan özür dileyeceğim anne lütfen.
Ama dinle bak sana diyorum ki.
Anne lütfen. Onunla kendim konuşmalıyım. İzin ver gideyim.
Umarım doğru düşünüyorsundur Arti. Umarım Yaş kimseye bir şey dememiştir.
Hiç bilmiyorum Yaş. Senin karşına nasıl çıkacağım? Hatta belki de yüzünü görmeye bile layık değilim. Sadece yaptıklarım için özür dilemek zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.